Cümleden selamun aleyküm dostlar. Evet arkadaşlar, Renault FLUENCE 2015 model ikon kasa aracımın aynaları zor açılıyordu. Ben şöyle ayna kapaklarını söktüm. Şöyle görüyorsunuz. Ayna kapaklarım burada. Şunlardan alırsanız ayna kapaklarını sökmek çok zor bir şey değil. Kırmadan, dökmeden bu plastik malzemeyle. Ya bunlar araçların plastik malzemelerini sökmede çok güzel işe yarıyor. Bilginiz olsun. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Şöyle WD-40 alıyorsunuz. Bakın sesin yaptığı nokta şurasıdır. Buraya aynen buraya WD-40'ı söküyorsunuz. Aynanın çünkü oynar kısmı burası oksitlenme yaptığı için o sesi yapıyor. Açılıp kapanmada zorluk yaşatıyor size. Yani ustalara götürdüğünüzde ustalar bununla uğraşmak istemiyorlar. Bilginiz olsun. Ben ilk sanayiye götürdüğümde usta bana 200 lira tanesine yapma parası istedi. Oysa ki çok basit bir şey. Bilginiz olsun. Renault Fluence'larda bu kronik bir rahatsızlıktır. Bagaj kilit butonu açılmasında da aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Bagaj açılmayabilir. Onu da sökmesi çok basit. Haberiniz olsun. Ve şimdi geçiyorum diğer aynaya. Aynen bu şekil. Buna da pas sökücüyü sıkıyorum. Ve şöyle aynayı oksitlendiği için aç kapa yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu her iki aynayı da açıp kapatıyor ve oksit açılıyor. Yani bunun oynar kısmı alüminyum olduğu için açıp kapatırken plastik malzeme oksitli kısma dokunuyor, sürtünme yaşıyor. Ve aç kapa yapıyorsunuz, aç kapa yapıyorsunuz. Aynı zamanda diğer ayna da aynı şekilde açılıp kapanıyor. Buradan görünmüyor. Şöyle daha iyi görebilirsiniz.
Sonra tekrar bir daha sıkıyorsunuz. Ta ki oksit akıncaya kadar aç kapa yapmanız lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim arkadaşımın birisi de aynı sıkıntı vardı. Getir ben yapayım dedim. Güvenemedi, ustaya verdi. Usta dedi ki aracınızın dedi aynasında dedi, iç kısmında dedi aynanın kartı var dedi. Oysa ki aynanın içinde asla kart olmaz abi. Yani bu board değil yani bu elektronik malzeme ama bu board değil, bir telefon değil, bir bilgisayar değil, ayna. Buyurun. Bunun içinde telefon veya bilgisayar tarzında herhangi bir kart görebilen var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani insanların cebinden para kolay yollu nasıl alınabilir? 10 dakikanız sürmüyor. 10 dakika çekmiyor, bilginiz olsun. Hava biraz şey olduğu için tam görünmüyor. Şurada bir tane demir kelepçe var. Bu kelepçe ayna profilinin şu plastiğin, alüminyumun bakın şu beyaz olan şuradaki kısmı tutuyor. Bu alüminyum kısmıdır. Tepesinde plastik vardır. Yani sakın ha siz olun. Çok basit bir şey. Bunu kendinize çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Cümleden selamun aleyküm. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.